Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün
Abi çok güzel poz ver.
<laughs> yok. YouTube kanalı var. Ben oraya atıyorum da. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün zeytin e, bahçesindeyiz. Kendi zeytinliklerim. Zeytinleri toplarken normalde cifarelli yandan sarkmalı. Şu kamerayla şu şeyi çeksene makineyi. Cifarelli makine var. Onunla saldıktan sonra akülü makinemle e, geri kalanları toplama işi yapıyorum. Bunda daha önce yapan görmemiştim. Bir fikir oluşturması için çekiyorum. Şu görmüş olduğunuz arkamdaki çanta normalde e, ot kesme makinesine ait. Onu kullanmıyorum. E, bu şekilde bir aparat aldım. Markası okunuyorsa okunuyor, okunmuyorsa önemli değil. Reklam olmasın diye paylaşmayayım. Bu şekilde şuna aparatı takıp böyle yumuşak geçsin etrafında. Bu şekilde kullanması da kolay olacak. Size de fikir olması açısından bu videoyu çekiyorum. Yani şöyle tek elle de yoğunluk, tek kolumuz yorulmadan bu şekilde de e, yapabiliriz. Yani kolumuzu dinlendiriyoruz. Bu olmamış olsaydı bütün yük kollarda olacaktı. İki kolumuzu birden kullanmak zorunda kalacaktık. Ama bu aparat olduğu için bu şekilde, yani bakın şöyle bir süre sonra kollar ağırlık veriyor. Yani iki kolunu kullanmak zorundasın. Ama bu aparat olduğu zaman bu aparat olduğu zaman tek elinizle de işinizi görecek. Kolunuzu dinlendirebileceksiniz. Bu şekilde faydası olacaktır. Size faydası olmasını düşündüğüm için e, bu videoyu çektim. Faydalı görürseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beğeni, yorum yapabilirsiniz. Faydalı olabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınıza yollayabilirsiniz. Herkese iyi seyirler. Ver. Çek.
Şu gacıları da çekeyim. Kız sizi de çektim.
Evet.
Çek. İyi yapmışsın teyze. Abone olacağız. Tavla süper tavla. Tamam işte Mercan, meşhur olacaksın, daha kolay para.
<laughs>
Meşhur olacaksın kızım, çok para.
Evet. Düğün parası.
Bu şekilde babam da böyle sırt çantasını taktık. Onun için de kolay oldu. Yani gayet de başarılı bir fikir olduğunu düşünüyorum. Size aktarmadan önce. Ya kaybetmezsiniz, kazanırsınız. Elinizde böyle bir e, sırt çantası varsa böyle bir aparat alıp yapabilirsiniz.